Merhaba arkadaşlar. Bugün 19 Mayıs. Bugün tabii tatildi. Resmi tatil olduğu için çıkalım bir şöyle dağlara doğru, tepelere doğru bakalım. Bizim eski kuzu göbek yerlerinde hava bugün geç ısındı, bir bakalım dedik. Geç ısındığı için hani olma ihtimali var. Normal şartlarda kalmaz ama var dedik. Ha baktık. Şansımızda da varmış arkadaşlar, bakın. Bakın şöyle göstereyim. Şu anda 3-4 tane buldum. Hatta burada da bulmaya devam ediyorum. Hem beraber keselim hem toplayalım. Kısmetimiz olduğu için. Bakın şuna bakar mısınız? Allah'ın izniyle demek ki oldu mu oluyor. Toplamaya devam edebiliriz arkadaşlar. Bu yıl demek ki havanın serin gitmesinden dolayı olmaya devam edecek gibi görünüyor. İnşallah gerisinde buluruz bol bol. Ha neredeyim şu anda? Şu anda ben şeydeyim. Hayriye'deyim. Bu yanık bölgenin olduğu yerde. Hayriye'nin. Bakın arkadaşlar şunlara bakın. Yeni. Burada yenilemiş. Tabii yağış 2-3 gündür yağışlı gittiğinden dolayı yenilemiş. Hayriye'nin yanan bölgesindeyim. Zaten artık Denizli olup da burayı bilmeyen kalmadığı için direkt olarak açık açık yerde söylüyorum. Normal şartlarda pek söylemem ama. Bakalım kısmetimizde bugün neler var, neler yok göreceğiz. Şunu söyleyeyim arkadaşlar. Ben tabii ki 2 ay boyunca işi bırakmıştım. Çalışmıyordum. Onun için bol bol her gün kuzu göbeğine gittim. Bol bol video attım ama açıkçası çalışmaya başladım. Çalışmaya başlayınca da tabii eskisi gibi öyle rahat rahat her gün video atamayacağım. Bunu bilin yani. Ben de istiyorum ama tabii bizim de bir şekilde ekmeğimizi kazanmamız lazım. Yeni bir işe başladım. Güzel bir iş. Hoşuma da gidiyor. Gene biliyorsunuz benim mesleğim bilgisayarlı tasarım, makine resim konstrüksiyon yani. Ama gayet işimden de memnunum ama bakalım bundan sonra, yani işin özü, bundan sonra haftada bir video veya en fazla 2 video anca atabilirim. Öyle çok çok video atabileceğimi sanmıyorum. Bunu da bilelim. Ama beni gene de takip etmeye devam ederseniz, video attıkça destek olursanız çok çok sevinirim arkadaşlar.
Hep beraber güzel bir kuzu göbeği sezonu geçirdik. Daha da devam edeceğiz galiba. Ha, kuzu göbeği biter. Mantar olur. Dolaman olur. Ondan sonra mesela çıntar zamanı çıntar olur. Hafta sonlarında beraberce gezip dolaşıp mantar toplamaya devam edeceğiz. Peşini bırakmak yok bu işin arkadaşlar. Dediğim gibi desteğinize her zaman ihtiyacım var. Her zaman da haberinizi bekliyoruz arkadaşlar. Biraz şöyle gezelim, dolaşalım. Çıntar mantar toplayalım. İnanın videoya başladı başlayalı on kadar buldum. Ve gayet irileşmiş, büyümüş ve çok acayip de keyifli oluyor buldukça. Bundan dolayı devam edelim. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Allah'ın bereketi, yağmur başladı bulunduğumuz bölgede. Ama kuzu göbeği de bulunca açıkçası bırakıp gidesim de gelmiyor. Olanını toplayalım bakalım biraz da. İnce ince yağıyor ne de olsa. Bundan dolayı olduğu kadar toplayalım diye düşünüyorum. Bakın arkadaşlar. Oldu mu güzel oluyor bu. Yaklaşık 1350 rakımlardayız. Burası Çardak. Çardak'ın dağları. Güzel bir bölge. Daha önceden de bir gelmiştim. Daha önceki dönemlerde bulmuştum zaten ben buralarda. Şimdi de belki bulabilirim umuduyla gelmiştim. Bugün tabii ki normal şartlarda, normal yıllara göre hava geç ısındığı için olma ihtimali var diye düşündüm. Ve de gerçekten de bulduk. Bakın şimdiye kadar bulduklarımı göstereyim. Şöyle beyaz kuzu göbeği. Kuzu göbeği mantarını zaten bilmeyen yoktur. Çok lezzetli, yemesi güzel. Hani toplaması çok keyifli bir mantardır. Mantarlıcıların genelde gözdesidir, öyle söyleyeyim. Çok keyiflidir toplaması her zaman için. Biz de bugün düştük yoluna. Mayıs'ın sonlarına doğruyuz şu anda. Normal şartlarda Mayıs girdi mi kuzu göbeği biter ama bu yıl dediğim gibi havanın biraz daha yağışlı ve serin gitmesi kuzu göbeği sezonunu uzattı arkadaşlar. Tabi bu da kimin işine geldi? Bizim işimize geldi.
2 ay boyunca gayet güzel kuzu göbeği topladık. Artık işe de başladım. İşe başladığım için her gün gidemesem de hafta sonları veya tatil günlerinde gitmeye devam edeceğim Allah nasip ederse. Kuzu göbeği sezonu bitmek üzere zaten. Şimdi bundan sonra yani bu bölgelerde kara mantar, baya mantar denilen bir mantar var. Çok lezzetli bir mantar. Kısmet olsa onu da toplayacağım. Bakalım. Öyle bir planım var ama tabii ki bizimki şu anda daha plan arkadaşlar. Merhaba arkadaşlar. Bakın geçmiş derken geçmiş derken bakar mısınız?
Kozarmış. Kozarmış.
Şuna bakın. Evet. Ahmet abi bak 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 bak.
Gördüm gördüm, ben onu gördüm.
Bak bak bak. Esas baba burada dinleniyor. Esas baba burada dinleniyor arkadaşlar. Şuna bakar mısınız bir gün? Şuna bakın. Çam ağacı gibi. Hiçbir şey yok. Dingelmiş orta yerde. Evet. Gördüğünüz gibi. Arkadaşlar bizim amacımız burada baya mantar dediğimiz bizim güzel bir kara mantar diye bilinen mantardan aramaktı. Ama tesadüf de olsa önümüze kuzu göbeği çıktı. Ha ona da bakacağız, ona da bakacağız. İkisini de gezeceğiz, dolaşacağız. Şimdi aşağı doğru gitmeye devam edelim biz. Ahmet abi bulmuş yine kuzu göbeğini. Şimdi o tarafa doğru ilerliyorum. Biz mantara niyet etmiştik burada bu bölgede. Ama kuzu göbeği bulduk. Ha güzel. Gerçekten de sevindirici bir olay. Şimdi ilerliyoruz o tarafa doğru. Bölge çok güzel bir yer. Daha önce ben burada kuzu göbeği toplamamıştım. Mantar toplamıştım normal. Ama demek ki oldu mu kuzu göbeği de oluyor burada. Zaten olmayacağı yer yok da. Vay Ahmet Ali abi. Güzel.
Vallahi durmadan titriyor.
Ha güzelmiş, şuna baksana ya. Süper, sen iyi görmüşsün bunu.
Bak.
Ha. Oo.
Çek fotoğraflarını ipte.
Evet evet. Evet abi. Bak. Maşallah.
Ona bak ona bak. Daha o yanına.
Oo. Oo.
O yanına bak, o yanına.
Aa, ben bunları görmedim.
Benimki nerede çekiyor?
Süper. Süper abi. Şuna bakar mısın ya? Çok güzel olmuş burada. Gördüm gördüm. Aa.
Biz öyle geziyoruz. Gerçekten de şuna bak.
Özcan bak bakalım bir hele.
Bak. Çok güzel abi.
Böyle bak bir aşağılara.
Bakarız bakarız.
Daha haberi bak. Şuna bak.
Ha, onu görmedim ben.
Aha. Çekecek mi?
Ki geliyorum geliyorum.
He.
Oo. Şuna bak. Oo, süper. Şuna bak. Hiç beklemedik yerde çıktı gene.
Vallahi.
Süper ya. Devam et.
Ha.
Gel.
7.
Evet. Çok güzel. Şurada yukarıda da var abi. Heh, önümde.
8.
Evet. Çok güzel. İyi. Bak.
8. Çift oluyor ha, değil mi?
Evet. Çift. Bayağı iyi. 8 tane. İyi de getirdik abi. Ama bunu unutmuşuz abi. <laughs>
8. Bir tane daha oldu yoksa. Biliyor musun?
He.
Bir tane daha olacak.
Bakalım. Onu da kıyıda köşede görmemişizdir biz de. Ondan dolayıdır.
Ha bakıyoruz da.
Yani.
Ben burayı öyle bir gezeyim. Gözüm alışsın. Öyle miymiş o? Bir tane daha olacak. 9.
Allah. Ya işte 9 oldu. Bir tanesini bulamadık. Bakalım. Bir kat daha dolanam olmadı. Devam ederiz zaten de.